Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Star Citizen'da en hızlı şekilde parayı nasıl kazanabilirsiniz? Bu Drake Vulture gemisiyle bu işi nasıl yapacaksınız? Bundan bahsedeceğim size. Arkadaşlar, bugün salvage yapacağız. Zaten çoğu oyuncu biliyordur ama yeni oyuncular için bir odaklı video olacak gene. Şimdi Drake Vulture bir kere arkadaşlar Lorville'den 1,5 milyon alabileceğiniz bir gemi. Görüntüsü de şu şekilde. Bu gemiyi aldığınız zaman yapacağınız paraysa haddi hesabı yok. Yani şöyle göstereyim size. En sonki video çektiğimizde büyük ihtimal 1 milyonu falan vardı herhalde. Şu anda 12,5 milyondayım. Bu gemiyle arkadaşlar para basabiliyorsunuz. Bu parayı nasıl basacaksınız? Nerf yemeden önce buradan nasıl para kazanabilirsiniz? Size bundan bahsedeceğim ve bunu göstereceğim. Arkadaşlar, bu gemide yapacağınız şey çok hızlı bir şekilde bize para veren 80 binlik görevleri yapmak. O da şöyle. Öncelikle şöyle bir mobil glass'ınızı açıyorsunuz. Sonra kontrat menajere geliyorsunuz. Personel diyorsunuz. Buradan salvage. Burada görev bekliyoruz arkadaşlar. Drake Cutlass Cleanup, yani şunun başına Drake Cutlass yazanı ya da Andromeda Cleanup yazan görevleri bekliyoruz. Verecekleri para 80 bin, o şekilde de anlayabilirsiniz. Bu görevler geldiği zaman bizim yapacağımız şey şu. Görevi kabul ediyoruz. Olduğu yere gidiyoruz ve bütün görevler Crusader gezegeninin Yela ayında oluyor. Yani farklı farklı yerlere gitmiyorsunuz. Bir kere oraya gitmeniz lazım sadece. Ondan sonra birazdan göstereceğim şekilde size gemiyi parçalıyorsunuz ve 80 bin alıyorsunuz. Bu kadar basit. Salvage ile alakalı çok fazla mekanik var arkadaşlar. O mekaniklerin hiçbirini göstermeyeceğim. Çünkü hiçbirine ihtiyacınız yok. Buradan para kazanmak için yapmanız gereken tek şey bu. Salvage ile alakalı daha detaylı bir videoyu yakında çekeceğiz. Gördüğünüz gibi Reclaimer almaya çok yakınım. O zaman çekmeyi planlıyorum. Ancak bugünkü size göstermek istediğim şey, yani buradan çok hızlı bir şekilde para yapabileceğinizi göstermekti. Şöyle hızlıca bir görev gelsin. Hemen görevi yapalım arkadaşlar, anlayacaksınız ama size o zamana kadar şöyle kısaca özet geçeyim. Bakın, bir görevi yapmanız şu Crusader'ın Yele ayına geldiğiniz zaman şuraya en fazla 1,5 dakika sürüyor. 1,5 dakikada 80 bin alıyorsunuz. Ve hani kargo ile vesaire uğraşmazsanız. Şimdi kargo ile vesaire uğraşırsak ona bence uğraşmaya hiç gerek yok. Çünkü şöyle söyleyeyim size. Bir gemiyi parçaladıktan sonra arkadaşlar kargosunu yutup onu construction materyale çevirebiliyorsunuz. Geminizin öyle bir özelliği var. Ama onu yaptığınızda geminizi tamamen doldursanız bile en fazla 200 bin alabiliyorsunuz. Şimdi 200 bin mi değer yoksa 1,5 dakikada 80 bin mi? Tabii ki 1,5 dakikada 80 bin. Çünkü şöyle arkadaşlar, o eşyaları satmak için bir gezegene inmeniz lazım. Admin ofise gitmeniz lazım. Sonra satacaksınız. Geminize döneceksiniz. Biraz daha kargo yapacaksınız. Bir daha satacaksınız. Toplam ortalama 12 dakika falan harcıyorsunuz. Benim hesapladığım o kadardı. Şimdi 12 dakikada 200 bin alacaksın. Ama onun yerine şöyle F2'ye basalım. Büyük ihtimal yeni görev gelmiştir bile. Çünkü görevler hızlı geliyor. Bakın görev gelmiş. Constellation Andromeda Cleanup. Buna basıyorum. Şimdi görev yerine doğru ışınlanıyoruz. Sonrasında da şimdi ne yapacağımızı görmüş olacaksınız. Bu arada direkt ışınlanabileceğimiz bir yerde değilmiş. Şöyle yapalım. Salvage'e doğru set route dedik. Şuradan gidiyoruz galiba.
Bazen böyle bug'a giriyor. Tam olarak şeyi göstermiyor size. Normalde set route dediğiniz zaman arkadaşlar, şuradan gitmeyi deneyeyim bir bakayım. Sadece gitmeniz gereken yerleri göstermesi lazım da. Yani Star Citizen ve bug'lar. Normal, artık alışırız. Ama bu rotada çalışır herhalde. Evet, çalışıyor. Tamam. Şimdi. Bakın görev başladığından beri üstte bir süre var, görüyorsunuz. Bir saat süresi veriyor size oyun görev yapmanız için. Ama hiçbir zaman bu bir saate ihtiyacınız yok. Gördüğünüz gibi bir dakikada görev yerine geldik. Şimdi yapacağımız şey ise 20 saniye sürecek. Bu salvage mekaniğinin arkadaşlar bir tane daha versiyonu var. Böyle gemiyi yavaş yavaş soyup değerli madde kazandığınız, kargonuzu doldurmaya değer madde kazandığınız versiyonu var. Ancak o versiyonu şu anda yapacağınız paranın hani üçte birini falan yapabiliyorsunuz. Çünkü çok yavaş kalıyor yapacağımız bu işe göre. Orada her zaman konuşurken gemileri ıskalıyorum, çaktırmayın. Şu anda yapacağımız versiyonu gördüğünüz gibi bu kadar basit. Geldik gemiye. Tahminimden biraz daha geç geldik. Ama olsun. Şimdi bakın burada yapacağımız şey bu gemideyken Alt M'ye basıyoruz. Sonrasında bir kere de Alt W yapmanız lazım. Yoksa şöyle gemi ismi ve parçalama modu yazan yer var. Bakın şurada yazıyor. Fracture moda geçmeniz için Alt W yapmanız gerekiyor. Alt M yaptıktan sonra şu modda olacaksınız. Gemiye sol tıklayacaksınız ve işiniz bitti. Şuradaki yuvarlak kısımda olduğu zaman 81 aldık. Bu işi arkadaşlar sürekli yapmanız lazım. Bazen şöyle bir olay var. Görev bitebiliyor. Çünkü arkadaşlar Contract Manager'da şurada personelde aldığınız görevler var ya. İsmi ne kadar personel olsa da bu görevlerin diğer oyunculara da veriliyor bu görevler. O yüzden eğer hiçbir şekilde görev bulamazsanız geminizin koltuğunda yatın, başka bir server'a geçin, orada görev bulmaya çalışın. Ama hani genel olarak çok fazla sorun olmayacaktır. Çünkü ilk görevi aldıktan sonra arkadaşlar görevi bitirdik. Siz bu görevi yaptığınızdan yaklaşık 15-20 saniye sonra ortalama yeni görev gelmiş oluyor. Eğer siz ilk görevi yapıp bu döngüye başlarsanız hızlı hızlı görev yapma döngüsüne, başka bir oyuncu görevi yapmaya çalışıyor olsa bile sizin ne zaman geminizi bitireceğini bilemediği için o görev sirkülesine yetişemez. Yani ikinci görevi sizden önce kapamaz. Bakın 80.000 aldık şu anda. Yeni görev var mı hemen hızlıca bakalım. Büyük ihtimal yoktur ama. Yok, evet. Şimdi paramı da göstereyim size arkadaşlar. Videonun başına kadar da hatırlamıyorum. 333.000 miydi? Şu anda 413.000'deyiz. Yani bu döngüyü sürekli yapmanız lazım. Videoyu çok fazla uzatmayacağım o yüzden. Çünkü ekstradan hiçbir şey bilmenize gerek yok. 80.000, 80.000, 80.000, 80.000. Saatte ne kadar yapabilirsiniz arkadaşlar? Diyelim ki görev bulamıyorsunuz. 4 dakikada 5 dakikada bir yapıyorsunuz. Yani 60'ı 5'e bölün 12, 12 çarpı 80 960 bin mi? Yani neredeyse 1 milyonu saatte yapabiliyorsunuz. Bir de oyundan çıkarken kargonuzu satmaya gidersiniz. Doğrusu onun için dediğim gibi farklı bir video göstereceğim ama cidden kargoyu satmaya gitmeseniz, görev yapsanız daha iyi. 1 milyon diyelim. Yaklaşık 15 saatte arkadaşlar Reclaimer gemisini alıp para basmanız mümkün olacak. O gemiyi zaten alınca ben de video çekeceğim. Ancak bu videoyu daha fazla uzatmayalım. Sizin aklınıza kalan bir şey varsa yazmayı unutmayın. Çok fazla uzatmadan arkadaşlar en hızlı şekilde para yapabileceğiniz yöntem bu. Bu arada Bounty Mission falan vesaire de var ama çok fazla önermiyorum. Çünkü arkadaşlar orada yani benim şansıma genelde saatte 400 binlik 500 binlik kargolar en fazla çıktı. Ama bu işte yapabileceğiniz para bütün aktivitelerden şu anda çok daha fazla yüksek. İleride daha iyi bir aktivite gelirse ondan da bahsedeceğim. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.